2. Bölüm. Böylece çevremde gerçekten konuşup dertleşebileceğim hiç kimse olmadan tek başıma yaşadım. 6 yıl önce Sahra Çölü üzerinde kaza geçirene dek. Motorum arızalanmıştı. Yanımda bir teknisyen ya da bir yolcu olmadığı için zor bir onarımı kendim başarmak zorundaydım. Bu bir ölüm kalım meselesiydi. Yanımda bana ancak 8 gün yetecek kadar su vardı. Çöldeki ilk gecem en yakın yerleşim yerinden 1000 kilometre uzakta, kumların üzerinde uyuyarak geçti. Okyanusun ortasında bir salda tek başına kalmış bir denizciden beter durumdaydım. Şimdi güneş doğarken cılız, garip bir sesin beni uyandırmasının ne kadar şaşırdığımı tahmin edebilirsiniz. Şöyle diyordu. Lütfen bana bir koyun resmi çiz. Ne? Bana bir koyun resmi çiz. Yıldırım çarpmış gibi yerimden sıçradım. Gözlerimi ovuşturdum. Dikkatle etrafıma bakındım. Küçük, olağanüstü bir erkek çocuğu gözlerini dikmiş, ciddi bir ifadeyle bana bakıyordu. Gördüğünüz resmi sonradan yaptım. Onun çizebildiğim en iyi resmiydi ama kesinlikle gerçeğinin yarısı kadar bile güzel olmadığını itiraf etmeliyim. Ancak bu benim suçum değil. 6 yaşında büyükler yüzünden resim kariyerime son vermek zorunda kalmış, boğa yılanlarını dıştan ve içten gösteren resimler dışında hiçbir şey çizmeyi öğrenememiştim. Şaşkınlıktan fal taşı gibi açılmış gözlerle kala kalmıştım. En yakın yerleşim yerinden 1000 kilometre uzakta olduğumu unutmayın. Gel gelelim bu küçük delikanlı hiç de kaybolmuş, yorgunluktan bitip tükenmiş, açlıktan, susuzluktan ve korkudan ölmüş gibi görünmüyordu. Her türlü yerleşim yerinden binlerce kilometre uzakta, çölün ortasında kaybolmuş bir çocuğa hiç benzemiyordu. Sonunda ağzımı açıp konuşmayı başarabildim. Ve ona, "Peki ama burada ne yapıyorsun?" diye sordum. Yumuşak bir sesle çok ciddi bir ifadeden söz edermiş gibi tekrarladı. Lütfen bana bir koyun çiz. Gizem çok büyükse isteneni yapmamak kolay değildir. En yakın yerleşim yerinden 1000 kilometre uzakta ve ölüm tehlikesiyle karşı karşıyayken bana çok saçma gelse de cebimden bir parça kağıtla bir kalem çıkardım. Fakat aniden eğitimimi coğrafya, tarih, matematik ve dil bilgisi üzerine yaptığımı hatırladım. Bu yüzden de ufaklığa biraz daha huysuz bir şekilde resim çizmeyi bilmediğimi söyledim. Bunun önemi yok, bana bir koyun çiz, dedi. Daha önce hiç koyun resmi çizmemiş olduğum için ona becerebildiğim iki resimden birini çizdim. Boğa yılanının dış görünüşünü. Ufaklığın söylediği şey beni hayretler içine bıraktı. Hayır hayır, ben fil yutmuş bir boğa yılanı istemiyorum. Boğa yılanı çok tehlikeli bir hayvandır. Fil ise fazla yer kaplar. Benim yaşadığım yer çok küçük. Bir koyuna ihtiyacım var. Bana bir koyun resmi çiz. Ben de çizdim. Resme dikkatle baktı. Sonra, yo, bu çok hasta. Bana başka bir tane çiz, dedi. Bir tane daha çizdim. Küçük dostum kibarca ve hoşgörüyle gülümsedi. Ama görüyorsun, bu bir koyun değil, bir koç. Bak, boynuzları var. Bir çizim daha yaptım. Öncekiler gibi bunu da kabul etmedi. Bu çok yaşlı. Ben uzun süre yaşayacak bir koyun istiyorum. Sabrım tükenmek üzereydi. Bir an önce motoru sökmeye başlamam gerekiyordu. Ben de şu resmi karaladım. Sonra da ona açıkladım. Bu bir
Su.
İstediğin koyun kutunun içinde. Ama ufaklığın gözlerinin parıldadığını görünce çok şaşırdım. Evet, ben de tam böyle bir şey istiyordum. Sence bu koyuna çok fazla çimen gerekir mi? Neden sordun? Çünkü yaşadığım yer çok küçük. Bunun sorun olacağını sanmıyorum. Sana oldukça küçük bir koyun çizdim. Başını kağıdın üzerine eğdi. O kadar da küçük değil. Bak, uyumuş, dedi. İşte Küçük Prens ile böyle tanıştım. İşte onun daha sonra yapmayı başarabildiğim en iyi resmi.